Feşaribune aleyhimnel hamim feşaribune şurbel him. Duhan suresinin ayetinde ne diyor? İşte zekkum yiyeceksiniz. Kafirlere söylüyor. Cehennemdeki zekkumlardan yiyeceksiniz. Karnınızda bir güzel doyuracaksınız. Çünkü çok açlık olduğu için zekkum olsun, karnıma bir şey dolsun diyeceksiniz yani. Üzerine de hamimden içeceksiniz. Hamim de çok kaynar su. Zaten dumanı yaklaştığı zaman yüzünün bütün etini, derisini, soyu döküyor. Yani iskelet kalıyor. Sırf dumanından. Bunu adam içer mi içmez mi? Ya tamam da o kadar susuzluk çekiyor ki yeter ki boğazımdan bir şey geçsin de istersen ateş, erimiş ateş geçsin. Yani hani bir şey geçsin. Onun için diyor siz onun üzerine de kaynar sudan yemekten sonra bile su içeceksiniz. Ya ben ya niye içeyim arkadaş? Açsam açım, susuzsam susuzum. Ateşi niye içeyim? Su değil ki bu falan. Zannetmeyin diyor. Feşaribune şurbel him. O him işte susuzluk hastalığına tutulan develer. O develerin içmesi gibi içeceksiniz. Yani siz diyor Mekke ahalisi, yani müşrikler zaten çöl ahalisi. Siz şeyi biliyorsunuz diyor develerin nasıl hastalığa tutuldu. Deveye bir susuzluk hastalığı veriyor. Biliyorsunuz çok da büyük deposu olduğu için 10 gün kadar çölde hiç su bulmadan gidip gelebiliyor. Ona göre de depo o su olduğu için su içmeye çok müsait. Ama şimdi her şeyin bir istihap haddi var. O susuzluktan ne yapıyor? İçiyor, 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 içiyor. Asla susuzluğu gitmiyor. O bir hastalık develerde. İşte o hastalığa tutulmuş develer gibi içeceksiniz. Yani sen cehennemde o kadar aç susuz bırakılacaksın ki neticede yeter ki karnıma bir şey girsin, zekkum olsun. Yeter ki boğazımdan bir şey aksın, efendim hamim olsun. Dedirteceğim sana diyor. Nasıl ki o develer karnını çatlatana kadar ölümüne içer mi? Ama deve bu hastalığa tutulduğu zaman çatlayana kadar içiyor. Çatlayana kadar içiyor ve karnı patlıyor, çatlıyor ve öyle ölüyor. Bu bilinen bir hastalık. Yani müşriklerin de Mekke ehlinin bildiği bir deve hastalığı. Onun için o develerin içmesi gibi içeceksiniz diyor. Burada da adama tuzlu balıktan sonra bir susuzluk musallat etti. O susuzluk neticesinde içiyor, içiyor, içiyor. Ben ilk şeker hastaları olduğumda ilk 2 sene anlamadım ya. O zaman mesela tabii insülin bilmiyoruz. Yani hastalığını bilmiyorum ki genç 18 yaşında yani hastalık şey de yok. Efendim, işte insülin vurmuyorsun, şeker hapı almıyorsun, bilmem ne yapmıyorsun. Bir susuzluk ama nasıl bir susuzluk? Boğazını bütün kaplıyor. Allah diyemiyorsun. La ilahe illallah diyemiyorsun. Yani hatta Efendi Hazretleri'ne izin aldım işte kalpten zikir yapabilirim, tarikat dersini yapacak halim kalmadı. Dedi tamam hastasın yani. Hastalığım da belli değil. Mazursun dedi. Kalpten hani çekiyor. Halbuki sen dördüncü dersten sonra kalpten yok ya kelime-i tevhid hep lafzan zikrediliyor. Ama öyle izin aldım yani. Neden? La ilahe illallah demiyor. Köpük bağlamış böyle. Nasıl biliyor musun? Suyu içiyorsun, içiyorsun. Böyle biraz çekiyorsun bardağı. Bardağı çektiğin anda yapışıyor.
Şuraya götürmeden, şurada yapış. Bir daha içiyorsun, içiyorsun. Bardağı şuraya götürmüyorsun. Uyumak uyuyamıyorsun, bütün boğazını sarıyor. Hani ben böyle birkaç sene de hastalık tespit edilene kadar yani çünkü neden? Çünkü ona göre ilaç verecek, şekerini düşürecek bilmiyorum. Kaçtı, geziyorduk, kaç şekerle bilmiyorum tabii. Daha çünkü şey de yok. Hastalık şüphelenmeyince şeye de gitmiyorsun, tahlil de yapmıyorsun falan. İşte susuzluk böyle bir şeydir yani. Allah Teala insanları azap etmek için, helak etmek için. Allah Teala tank tüfek mi lazım yani? Melek orduları mı lazım? Ya adamı bir susuzluk veriyor. Adam zaten karnı çatlayana kadar içecek, geberecek yani. Eğer gavursa tabii.